Başsavcılığa gerekli başvuruları yaptı. E, ayrıca bir denetleme, bağımsız denetleme, uluslararası bağımsız denetleme şirketiyle de anlaştık. E, onlar da bir e, araştırma yapıyorlar. E, başkanın kesin talimatı sonuna kadar araştırın. Bir şey çıktığı takdirde ben gereken e, en büyük cezayı zaten vereceğiz diye söyledi. Yani başka yapılabilecek bir şey varsa söyleyin, onu da yapalım.
Peki Fatih Altaylı sizin çok yakın arkadaşınız ya. Şimdi o da diyor ki Hayri Bey de öyle, sizin değerli bir büyüğünüz. Ee, biz e, bu kişilerin Al, e, Alper Bey şu anda yönetici değil de e, Eray Bey'in nasıl böyle zenginleştiği konusunda da bununla ilgili sorular sorduk ve savcıya bununla ilgili şikayetimiz oldu diyor.
Evet.
Sizin kafanızda tüm samimiyetinizle bu yöneticilerin bu işlere karışabileceğine dair en ufak bir emare, bir tereddüt var mı kafanızda?
Şimdi bakın, e, insan tabii ki öncelikle kendine e, emindir. Ama Eray kardeşimle ben iki senedir çalışıyorum. Kendim kadar emin olabileceğim bir arkadaş. E, Eray iki sene önce ne varlığı varsa, altında ne araba varsa yine aynı şeylerle e, dolaşıyor, aynı evde oturuyor. Zenginleşip de ne yapmış bilmiyorum. E, nasıl o intibaya varıyorlar? Ama benim gördüğüm kadarıyla e, varlığında bir şey, bir değişiklik olduğunu hiç görmedim. Yine aynı e, takımları, aynı elbiseyi giyiyor, aynı arabaya biniyor, aynı evde oturuyor.
Diğer stat'tan sorumlu yönetici, e, şu anda adını tam hatırlayamadım yanlış söylememek için.
E, Bora, Bora arkadaşım diyorsunuz herhalde.
Bora. Evet, Bora, evet. Bora Bey.
E, o da aynı şekilde beraber çalışıyoruz. Beraber çalıştığımız arkadaşlar, güvendiğimiz arkadaşlar. Yani e, böyle bir şey aklımın köşesinden bile geçmez. Zaten yakında çıkar. E, herkes, her kurum gerekli e, araştırmayı yapıyor. Sonuç neyse e, herkes katlanacak sonuca.
Ee, Niyazi Bey, sizin istifanızı bir ara Fatih Bey gündeme getirdi ama siz bunu zaten böyle bir şey yok. Sadece e, değil mi böyle bir sohbette mi geçtiğini söylemiştiniz? Onu konuya açıklık getirmek ister misiniz?
Yok.
Siz şu ana kadar istifayı düşündünüz mü?
Yok hayır, düşünmedim. E, istifa etmemi gerektirecek bir şey de yok zaten. E, gayet başarılı işler yapıyoruz. E, iki sene süremiz var, bir buçuk sene yaklaşık. E, o devrenin sonuna kadar da e, elimizden geldiğince Galatasaray'a faydalı olmaya çalışacağız.
Çok dostça güzel bir konuşma oldu. Ben çok teşekkür ederim. Peki Erden Timur'un bu yönetimde yer almaması Türkiye'de çok konuşuldu. Bununla ilgili de Erden Bey neden olmadı veya başkanla ne sorunları vardı veya Erden Bey mi kabul etmedi yoksa Dursun Bey mi almadı? Bu soruya da açıklık getirirsen çok mutlu olacağım.
Valla o başkanla Erdem Bey'in arasında olan bir şey, onu bilemiyorum ama benim bildiğim kadarıyla e, Erdem e, hepimizin sevdiği bir arkadaş. E, hem işlerini daha çok ilgilenmek istiyordu hem de eşinin bir rahatsızlığı vardı. İşimle, ailemle daha fazla ilgilenmek istiyorum demişti ben, ben konuştuğumda. E, benim bildiğim bunlar e, başkanla ikisinin arasında ne geçtiğini bilemem.
Peki son günlerde çok konuşulan başkan güven tazelemek için genel kurula gidecek, listesini değiştirecek olayları spekülasyon mu yoksa gerçeklik payı var mı? Abdurrahim Albayrak'ın, Erden Timur'un tekrar adı geçiyor. Adnan Polat'ın başkan adayı olacağı konuşuyor. Sizin kulağınıza gelen veya bu konuyla ilgili nasıl bir yorum yapmak istersiniz?
Serhat Bey, biz e, ne kadar oldu? Üç, üç buçuk ay oldu yaklaşık. E, rekor bir oyla, Galatasaray tarihinde rekor bir oyla seçildik. Öyle mi?
Doğru da ama yani şimdi Ali Bey istifa etti, Ali Yüce, Cenk Ergün istifa etti. Yani biraz da yönetimsel anlamda bir kriz zaten baktığınızda gözük.
Cenk Ergün, Cenk Ergün'ün istifa etmesi tamamıyla sosyal medyada çok fazla rahatsız edilmesinden, kendisinin ve ailesinin çok fazla rahatsız edilmesinden dolayı. Bugün de konuştum kendisiyle. E, kendisi de üzgün, daha fazla dayanamadım e, bu e, hakaretlere dedi.
Ya bir insan sosyal medya yüzünden istifa eder mi görevinden? Başarılıysa bu takım iki yıl şampiyon oldu. Yani sosyal medyada herkes herkese sövebiliyor.
Ama, ama ne, ne Serhat, Serhat Bey nelerle karşılaştığını bilmiyorsunuz ama arkadaş.
Dava açarsınız.
Onun için e, bir teşhis mi yap?
Yani ne, ne olabilir ki boyutu? Tehdit olabilir. Seni böyle yapacağız, ailene böyle yapacağız gibi.
E tamam, güzel bir şey mi?
Değil ama yani o zaman bizlere de geliyor. Bize dava açıyoruz veya engelliyoruz. Yani şimdi hani her tehdit veya her ağır baskıda istifa edilirse o zaman çalışacak yönetici bulamazsınız.
O zaman Serhat Bey onu, onu benim bildiğim buydu. O zaman e, Cenk Bey'e sorarsınız. Kendisiyle konuşursanız neden istifa ettiğini o size daha iyi açıklar.
Ya ben sadece size şu an sohbet ediyoruz diye, yani bize de oluyor, size de oluyor, başkanınıza da oluyor. Yani her baskıda da tabii ki istifa bir seçenek olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Yani baskıların ne kadar olduğuna ve ne kadar sürdüğüne bağlı.